Alo.
Benim.
Baba. Baba nerede benim çocuğum? Ne yaptın benim çocuğuma? Benim çocuğum yaşıyor mu?
Yaşıyor, yaşıyor. <laughs> Yaşamasını istiyorsan tabii.
Ne istersen yaparım. Yeter ki benim çocuğumu geri getir. Beni öldür. Ne istersen yaparım baba.
Bak çocuğunu istiyorsan o yiğitini bana göndereceksin. 2 saat içinde burada olacak. Tek başına. Kimseye de bir şey söylemeyeceksiniz. Şimdi sana adresi yazacağım.
Ne yapacaksın ona? Ha? Sen benden bunu nasıl istersin? Ne yapacaksın ona?
Sen bilirsin. 2 saatim var.
Yiğit'i öldürecek. Ya kızımı öldürecek ya Yiğit'i öldürecek. <laughs>
Kübra. Ne oldu? Ne bu halin?
Yiğit babam aradı.
Ne? Ne demek babam aradı? Şimdi mi aradı? Neredeymiş?
Ne olur sus.
Bir dakika, bebek onunla mı? İyi mi?
Yiğit seni istiyor.
Hayatta.
Yiğit.
Tamam.
Bebeğimin karşılığında seni istiyor.
Tamam, sakin ol. Nerede olduğunu söyledim sana.
Senin bir şey bilmemesi lazım. Güzelim.
Kübra bana nerede olduğunu söylemen lazım. Nerede?
Mesaj atmış. Şile yolunda Bağlar Köyü çıkışı 7 numara.
Tamam bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.